Merhabalar, Hatice'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ablamın çok güzel yaptığı kırmızı lahana turşusu tarifi vereceğim. Bana her aşamasını anlattı. Sizlere göstereceğim nasıl yapıldığını. Mutlaka deneyin. Buyurun yapımına geçelim. Turşumuz için gerekecek malzemeler: bir tane kırmızı lahana, üst yapraklarını kopartalım, iyice yıkayalım, hazırlayalım. 2-3 yemek kaşığı kadar turşu tuzu, kalın tuz. Her yerde satılıyor. Limon tuzuna ihtiyacımız var. Bir tatlı kaşığı dolusu kadar. Üzüm sirkesi. Şimdi ne kadar gerekiyor bilmiyorum. Bir çay bardağı, hepsini hazırladıktan sonra bir çay bardağı su, bir çay bardağı üzüm sirkesi koyacağım. En son söylerim ne kadar kullanacağımızı. Çünkü lahananın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bile değişir miktarları. Ben nasıl yapıldığını göstereceğim. Sizler de ona göre fikir edinip yapın. Üzüm sirkesi olması şart. Elma sirkesi olmuyor. Ben de gittim özel üzüm sirkesi aldım. Normal hep evimde elma sirkesi oluyor. Başka malzeme olarak evet bu kadar. Hızlıca yapalım. İnce ince doğrayalım. Kalın olmasın. Ben de gidip lahananın en büyüğünü almışım. Küçük bir tane lahana alıp deneyebilirsiniz ilk yapacaklar için. Ama çok basit, inanın öyle hiç zor değil yapması. Hatta şeyle de bunu doğrayabilirsiniz. Bu havuç soyma aletleri, patates soyma aletleri var ya, onunla. Onunla böyle ince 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 yapın. Ama bıçakla da olur. Evinizde hazır bulunsun. Salatalara koyarsınız ya da sadece öyle bile kendiniz yemeğin yanına koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Bütün lahanayı doğradım. Ellerim morardı. Yani renginden dolayı. Şimdi tuzlu ovacağım için daha çok ellerim rengi kötü olmasın diye eldiven takıyorum. Siz de eldiven varsa mutlaka takın, yoksa rengi bayağı geçiyor. Turşu tuzundan, kalın tuzdan 1, 2, 3, 4. 4 yemek kaşığı dolusu koydum. Güzelce ovacağım elimle. Siz daha ince doğrayabilirseniz daha ince doğrayın. Güzel oluyor. Yani ne kadar ince doğrarsanız o kadar lezzetli olur. Benim lahanam çok büyük diye zor baş ettim. Küçüklerin doğranması daha kolay oluyor.
Tuzunu da siz kendi lahananıza göre ayarlayın. Küçükse 2 yemek kaşığı yeterli olur. Lahanamı iyice yoğurdum. Azaldı bayağı. Bu şekilde olana kadar siz de yoğurun. Tuzuna baktım. Ben de tuzu biraz fazla geldi. 3 koysam daha iyiymiş. Yani mutlaka şöyle yapın. Az koyun. Sonra yoğurduktan sonra tuzuna bakın. Eğer azsa o zaman ekleyin. Yani çok olursa kurtarması daha zor olur. Ben şimdi salatalara koyduğum zaman tuzunu koymayacağım. Bunun tuzuyla yeterli gelecek. Yani 3, benim lahanamda 3 gayet güzel olurmuş. Bir tane kavanoz alın. Cam bir kavanoz. Lahanalarımızı içine güzelce bastıra bastıra koyacağım. Koyduktan sonra her seferinde elinizle bastırın. İyice bastırın böyle. Tekrardan koyup bastırın. Kavanoza doldurduktan sonra tam geldi benim kavanozuma. Bir tatlı kaşığı limon tuzunu koyuyorum. Bir çay bardağı suyumuzu koyalım ilk etapta. Bir çay bardağı üzüm sirkesini koyuyoruz. Suyumuzu koyduktan sonra sirkemizi de ilave edelim. Eğer gitmezse, çünkü bastırdık diye su gidecek yer bulamıyor. Kaşıkla biraz böyle bastırın. Gitsin. Ama bana bu kavanoza bir çay bardağı sirkeyle bir çay bardağı su yeterli geldi. Yavaş yavaş gider bu şimdi aşağıya. Tarifi veriyorum ama biraz kendinize göre ayarlayacaksınız. Turşularda öyledir. Sirkenin değdiği yerler bakın nasıl rengi şey oldu. Pembeleşti. Sirke ile limon tuzu birleşince rengi böyle oluyor. Hemen kapağını kapatıyorum. Sıkıca kapatalım. Ve ters çevirelim. Ters çevirmeyi unutmayın. Bütün malzeme birbirine girmesi için bu şart. Yaklaşık bir saat kadar böyle dursun. Ondan sonra buzdolabına koyuyoruz ve buzdolabından kesinlikle çıkartmıyoruz. Tükettiğimiz sürece buzdolabında kalacak. 2 gün sonra da afiyetle yiyebiliriz. İsterseniz sadece kendisine koyup tabağa yiyebilirsiniz. Ya da salatalarınıza ilave edip de yiyebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız, ama aylarca durur buzdolabında, hiçbir şey olmaz. Tüketeceğiniz kadar koyun, kapağını sıkıca kapatıp bırakın. Evet, bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.